Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Hasan Mustan'la birlikte kapışmanın yeni bölümüne karşınızdayız. Hasan abi, kapışmanın yeni bölümü değil daha doğrusu özel bölümüne karşınızdayız. Hasan abi hoş geldin.
Special Special Edition. Hoş bulduk Emcan.
Special Edition Survivor All Star mı abi şimdi bu? Şu an ligde değil Hasan abi, ligde değil arkadaşlar biliyorsunuz ki, ama çok istediğiniz bize çekiyoruz.
Evet.
En az kaç dakika gelir Hasan abi buraya?
En az ben yirmi iki bin like gelir diyorum.
yirmi iki bin like bekliyoruz sizlerden.
Niyeyse içimden öyle geldi bak, yirmi iki bin.
Evet Hasan abi, kaybeden en iyi oyuncusunu siler, var mısın?
En iyi oyuncum mu?
Evet.
Öyle bir şey yok.
Tamam, onu kararlaştırırız maç esnasında.
Ben, ben niye
Arkadaşlar bu arada lig değil, tamamen sadece bonus olarak böyle Special Edition olarak Hasan abinin dediği gibi öyle özel bir bölüm. O yüzden bu bölümü zor ararsınız bir daha. Hasan abi çok like gelirse çekeriz artık, çok isterlerse çekeriz. Şimdi uzatmadan oyuna geçelim.
Bak çok like gelirse, tamam böyle yirmi binin üzerinde like gelirse seninle bir maç daha yapacağız.
Evet. otuz bin diyelim.
Eğer kaybedersem Maradona'mı doksan dört ömrümü bastım, ömrümü.
Tamam lan. Tamam lan abi, anlaştık, tamam.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım maça. Arkadaşlar kadrolar bu şekilde, sol taraf benim, sağ taraf Hasan abinin. Kaybeden Münyerini siler. Hasan abi çok istedi, Ümit abi kesin zorladı, bilmiyorum. Kaybeden Münyerini siler. Ben aşırı formdayım, Hasan abi bayağı da FIFA oynuyor değil mi Hasan abi?
Ben yok, FIFA'yı da çok oynamıyorum. PES'i de bayağıdır oynamıyorum yani.
Sen bıraktın artık. O yüzden bu maçı büyük ihtimal kazanırım diye düşünüyorum. Şimdi maça geçelim. Ve Ankara Allianz Arena'dayız arkadaşlar. Hadi bakalım. Tekrar söylüyorum, Hasan abi ligde değil, kazanan puan almıyor. Ümit abi olan ligimiz farklı. Tekrar tekrar söylüyorum.
Kazanan her şeyi alır.
Kazanan Münyerini siler. Ay sildirir karşıdakinin. Hasan abi bak, üçgen falan ara pas biliyorsun değil mi?
Öyle mi oluyor? Ya unuttum ben Emcan ya.
Yılların peşisine dediğim lafa bakar mısın ya?
Unuttum Emcan.
Ayıp mı ettim? Ha, paslaşmalar başladı yine Hasan abi taktiği.
Oğlum passız futbol olur mu?
Evet abi al. Gördün mü? Tek hareket. Bak oha, senin defans nerede?
Neymar'a ne olmuş? Neymar'a ne olmuş onu bırak da. Saçı maçı değişmiş, şekil şükül olmuş. Hop. Hop.
Hasan abi bana bir helal olsun der misin?
Helal olsun Emcan.
Bana bir <laughs> helal olsun der misin? Çünkü gerçekten mükemmel bir gol attım.
Ronaldo. Adam koronavirüsünden şey yapmak için ada satın almış, orada yaşayacakmış işler bitinceye kadar.
Eee duydum abi la. Abi şu golün güzelliğine bak bak bak.
Ya.
Soğukkanlı bak.
Ama şurada üç kişi niye müdahale etti? Şuna bak.
Orada çalım attım.
<laughs> Ne yapıyorlar orada?
Hasan abi çalım çalım.
Senin lan he. Senin Ronaldo şeyli herhalde, ne derler ona? Baglı buglu.
Bug'lı mı? Ya Hasan abi sen de Ümit abi gibi başlama.
<laughs> Yalnız ben Neymar'ın kafayı...
Evet şimdi. Aha!
Aha! Aha! Aha! Rakip şaşırdı.
Hasan abi sen gelince oyun bozuluyor. Kur'an çarpsın.
Ben oyunun kalıbını bozarım.
Yemin ederim sen gelince oyun bozuluyor.
Ve ve dikkat, golü alkışlar mıyız? Geçmiş olsun.
Ya he. Bak.
Çekil, çekil. Uzaklardan.
Allah.
Ah!
Hasan abi yok sen.
Ben Neymar'dan bir...
O!
Aha.
Abi şey değil mi? Sen gelince oyun bozuluyor yemin ederim.
Bozulur tabii ki. Eriksen vuruyormuş ya.
Sen buradan, sen buradan bu golü at. Ronaldo, Ronaldo'mu siliyorum.
Evet. Kaleciyi oynatmak.
Yok.
Yok mu?
Yok hadi.
Dur.
Süre saydı.
İmkanı yok.
Süre saymasaydı atardım da.
yüzde yüz mü goldü?
Süre saydı.
yüzde yüz atar mı?
Ronaldo'ya geçiremedim ya. Ölü yaprağa geçecektim sonradan. Ya o sürede ne uyuz bir şey.
Zaten Ronaldo da öyle.
Niye saçma biliyor musun? Normalde mesela rakiple oynarken üç dakika falan bekletiyor ya.
Aha.
Ama burada böyle bir bekletmiyor yani. Ne yapıyorsun Salah?
Aa Salah. Aa bak bak bana faul yaptın.
O faul.
Sen yaptın abi.
Aa ben yapmışım. Yok artık.
Ne oluyor la? Hasan abi sen oyunun kimyasını bozuyorsun ya.
Bozdum oğlum oyunu. <laughs> Hadi Jordi.
Yemin ederim.
Hadi Jordi.
Bak garip bir şeyler oluyor. Hasan abiyle maç yapınca oyun gidiyor ya.
Lan bir çekilin de atak şu golü ya.
Muslera yemiyor abi böyle işte. Sen Muslera'yla ilk defa maç yapıyorsun değil mi?
Yo Muslera iyidir, adamdır.
Sen be, be, ama ben bana karşı rakip olarak.
Adam bir kere geldi, onda da gol attı gitti ya.
Bir daha gel, bir daha gelin mi?
Gel hadi.
Ver topu. Ver. Atam gol ver. Bak şimdi gole bak. Hasan gole bak. De Bruyne verdi Griezmann'a. Griezmann.
Evet.
Cilveli ver. Yüce.
Ne oldu?
Daha bitmedi atak.
Bu ne lan?
Atak bitti mi?
Kante. İndire Gandhi.
Ya o boyla da Kante. Allahu Ekber.
Ya alın şunu. Soluna çekecek. Niye? Çünkü solak.
Ya ama öğrenmişsin değil mi oyunu abi?
Bunları evet öğrenmişsin.
Evet. Bir şey diyeceğim. Fırat abiyle videonda neden benimle Fırat abiyle neden videonda benimle dalga geçtin abi?
Yani solak oyuncuyla sol... Heh? Ne oldu?
Fırat abiyle olan videonda benimle neden dalga geçtiniz?
Dalga geçmedim ki.
Dalga geçmişsiniz Allah çarpsın Allah çarpsın diye.
O taklidini yaptı oğlum, ona sor. Bana niye soruyorsun?
Sen de sen de Pico Juarez diyorsun.
Höyt! Juarez dedim.
Ama kaç yaşındaydım?
<laughs>
on yaşındaydım.
Yok artık üç yaşındaydın.
Vallahi üç olabilir ama.
Tamam yeter artık ya, ben başlıyorum Emcan.
Harbi Hasan abi sana ne oldu ya?
Bana hiçbir şey olmadı oğlum.
İşte hiçbir şey olmadı. Artık yen bir değişiklik olsun da yen beni abi. Kapışmada sonuncu mu olmuştun sen? Kaçıncı olmuştun?
Ama şimdi sen böyle dersen olmaz. Bu ayıp biliyorsun. Ya bir değişiklik olsun.
Abi kapışmada sonuncu mu olmuştun?
Ben mi?
Kaçıncı mı olmuştun? Evet.
Yo.
Kaçıncı olmuştun?
Ben ikinciyken bıraktım oğlum kapışmayı.
Yo. Yo ben devam etseydik sonuncu. Aha. Devam etseydik sonuncuydun.
Ya aklım FIFA'ya gidiyor biliyor musun? R iki ile şey yapmaya çalışıyorum ya. Ah. İşte benim handikapım o biraz da.
Oha. Griezmann geçti.
Oo Pique! Griezmann ne yapıyorsun?
Abi faul.
Güzel. Yok artık.
Hop.
Abi şuradan bir türlü top çıkaramadım ha. Ne uyuz bir şey.
Çünkü çünkü ben oyunu öğrendim Hasan abi. Sen gittin gideli çok şey değişti.
Hayır çünkü FIFA'ya gidiyor aklım benim.
Yok abi. Ben de FIFA'cıydım bir ara biliyorsun değil mi?
Ya sen. <laughs>
He abi on, on video çektim FIFA'da. Bir tanesini kazanamadım.
Hocam hiçbirini kazanamadın mı?
Niye öyle oldu? Botlarla oynadığımı kazandım sadece.
Ben hala hakikaten FIFA tuşlarıyla oynuyorum böyle bir ya.
Bu muydu Hasan abi? Sabahtan beri beklediğin şey bu muydu?
<laughs> Ya sırf sana başlık çıkmasın diye uğraşıyorum.
Yazıklar olsun. Ben de başa çıkması için kornere falan atıyorum.
<laughs> O zaman Eriksen, Ronaldo, Neymarinho.
Ben karpuzu. Hop. Münye ya.
İlginç işler oluyor.
Münye'yi çok seviyorum ya. Iniesta.
Piku.
Griezmann'ı gördüm orada. Griezmann yukarıya.
Kalecim, kalecim adamsın.
Ama bak bunlar da hep... Ya ama var ya. Offside'deyse şerefsizim. Aa değilmiş, şerefsizim.
<laughs> O nasıl bir şey? <laughs> La dur güldürme ya. Gördüm. Gördüm orayı. Bünye. Hayır.
Aha.
Ah. Aldım.
Evet orada biraz alamadım. Aşağı şimdi gönder.
<laughs> Benle oynarken böyle oynuyor bu oyun. Ya bana karşı <laughs> bana karşı bir şeyi var oyun.
Vallahi seninle oynarken oyun bozuk. Şimdi Ronaldo.
Çalım yapacaktım da tuşu tutturamadım.
Ronaldo. Van Dijk bırak. Bırak. Bırak artık.
Al.
Oha.
Ne la?
Ya öyle de plase vurmazsın geri zekalı.
Bak bak bak. Bak bak bak.
Atak bu gol mü? yüzde yüz gol mü?
Bak bak. Ama benim Ronaldo'm falan bitmiş ya.
Baktım abi. Abi.
Ben takımı biraz ileri alayım.
Ben de aldım ileri.
Güzel.
En ileri aldım bak. Sen ileri almadın.
Güzel.
Sen ileri almadın. İleri al.
Güzel.
Hasan ileri almadın.
Dikkat. Salahinho. Sa Hocam omuz attı.
E abi.
Ah.
Omuz yasak mı bu oyunda?
Yasak tabii ki.
Yok abi la. Oy!
Oo.
Ya Hasan abi.
Hocam topa müdahale.
Hasan Ronaldo'ya top mu diyorsun?
Bak izle, izle.
Ronaldo'ya top mu diyorsun? Hasan abi sana yakış.
Ya bırak ya, topa müdahale o ya.
Buradan bu golü atarsan ne yapıyorsun?
Ben buradan gamepad'i bırakıyorum ya.
Allah çarpsın de.
Bak üç tane siyah oyuncumu sileceğim. Ellemiyorum. Hiçbir şey de ellemiyorum bak.
Ay! Ama köşe nasıl?
Oo. Çok iyi.
Değil mi?
What is going on?
Griezmann. Griezmann pasını
What is going on? Oo, Van Dijk. Hadi, hadi çocuklar. Çok iyi. Hocam! Oh, artık ya.
yaparım.
Kırmızı bu.
Yaparım. Yaparım abi, kusura bakma.
Kırmızı bu, arkadan müdahale.
Yaparım, kusura bakma.
Bakayım. Oo! Eğer çıkmamışsa kırmızı var, ayıp. Oyuncu değiştireceğim. Bakayım.
Çıkmış mı?
Göremedik ki.
Yok.
Adamsın. Ver pası. Dikkat. Bu iş pastan geçecek kardeşim.
Bir gol de atmam lazım yoksa Münye
Ama çok sert oynuyor arkadaş sevgili hocam.
hiçbir şey yapmıyorum. Sadece üçlü vuruyorum.
Hocam sert oynuyor. Hocam hop hop bastılar.
Ya.
<laughs> Ver pası. Yeter artık, ben atıyorum golümü.
Aha.
Aldım, aldım onu. Van Dijk'sın sen. Van Dijk. Hayır hayır. No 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 no.
Lacazette. La penaltı.
No, bir şey yapmadım.
Hasan abi.
Ben bir şey yapmadım.
Sana sana şöyle sana şöyle bir şey Hasan abi, Ümit abi yap Ümit abi yaptım sana yapacağım, kızar mısın?
Bir şey bir şey hiçbir şey yapmadım. Ne o?
Ne yok? Neye kızacağım?
Muslera'yla.
Al tamam at. Vay helal olsun. Muslera! Muslera!
Hasan abi niye ters tepki vermedin?
Niye ters tepki vereceğim de?
Kaleciyle gol attım, çıldırsana.
Niye çıldırayım oğlum? Niye yani olabilir?
Sinirlen.
Penaltı.
Nasıl olabilir? Yo zor sonuçta kaleciyle gol atıyor.
E, gayet güzel goldü oğlum.
Olsun çıldır, sinirlen ya, bak gıcık kaptı.
Hayır!
Ha?
Nasıl olur?
Aynen. <laughs>
Kaleciyle dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Allah Allah, sinirlenmedi adam ya arkadaşlar.
Adri!
Niye öyle oldu? Oy.
Maro!
Ve Hasan abinin kaleye ilk şutu böyle oldu gördüğünüz gibi.
Ah Maro! Aynen ya, niye böyle oldu?
Dakika Hasan abi gerçekten en iyi oynayışını mı yaptın?
Yo, yani unut, unutmuşum oynamaya oynamaya.
Nasıl ya? E tamam ya, salmadın değil mi?
Michael'a. Hayır.
Allah Allah, o zaman sen oyunu unutmuşsun harbi abi.
Olabilir abicim işte bir, bir süredir FIFA oynuyorum ya işte bu. En tepe tepe.
Hasan abi peki üç gol atarsan üç gol atarsan bana ne yapacaktın?
Hayır hayır hayır. No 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 no.
üç fark.
Hel helal olsun diyecektim. Helal olsun sana.
Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Lacazette.
Ve arkadaşlar dediğim gibi Hasan abi ligde devam etseydi zaten ikinci ben olurdum. Büyük ihtimal birinci olurdum.
Ya he. <laughs> Ya he.
Niye Hasan abi üç sıfır? Bak maç maç devam etse atarım yine de daha.
Güzel oğlum, güzel skor. Tak taktiklerim yüzündendi.
Tamam. Ya he Hasan abi Münye'yi de silmene gerek yok bu arada, istemiyorum.
Taktiklerden.
Zaten ligde yok.
Allah Allah, sağ ol be.
Valla ligde yoksun zaten. Ama ben kaybetseydim sen sildirir miydin bana?
Ya. Neyi?
Münye'yi.
Sen de mi silecektim?
He.
Aa ben onu aa onu bilmiyordum, ben bileydim. Ben farklı oynardım ya.
Tabi can, tabi canım, tabi tabi.
Ben onu bileydim farklı oynardım, olmaz ki.
Neyse arkadaşlar eğlenceli bir video olsun dedik. Böyle ara ara böyle videolar istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.
Sevgiyle kalın.